Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün konu başlığımız mide. Mide rahatsızlıklarının e, şifasını bilinçaltı temizliğiyle yapmaya çalışacağız. Öncelikle midemiz neden ağrır, neden kramplar yaşar, neden e, sindiremez, hazmedemez? Bunlar her biri e, bizim e, olaylara verdiğimiz tepkilerle ilgilidir sevgili izleyiciler. Öyle anlar yaşarız ki duyduğumuz bir söz, yaşadığımız bir olayı e, sözümüzle de bunu zaten söyleriz. Ben bu durumu hazmedemedim, sindiremedim, bu nasıl bir şeydi gibi e, tepkiler vererek e, midemizin de burada devreye girme hali oluşuyor. Adeta bir lokmaya verdiği tepkiyi e, yaşadığımız duyguları da vermekte. Sindiremedim dediğin her bir durumu mide sindiremiyor, hazmedemiyorum dediğin her bir durumu mide hazmedemiyor ve bize maalesef ki hastalık olarak e, mesaj vermiş oluyor. Bize düşen ise buradaki durumu fark etmek ve e, yaşadığımız olayın üzerine giderek orada bir barış sağlamak. Neden, niçin yaşadığımızı anlamak, bu olayın hediyesini fark etmek, tabii ki yüzleşme yaparak e, bedenimize verdiği negatif etkiyi temizlemek. Sevgili izleyiciler, o halde hızlıca mide e, çalışmamıza geçiyoruz. Bunun için ekranımı şöyle çevireceğim. Sizler de rahat bir yere geçin. Arkanıza yaslanın. Evet. Şu şekilde ayarlayalım. Evet. Bu çalışma için öncelikle herkesin çok rahat bir konumda, kendilerinin rahatsız edilmeyeceği bir yere geçmesini istiyorum. Ee, tamamıyla yüzleşme yapacağız çünkü. Herkes hazırsa arkamıza yaslanıyoruz. Ayaklarımız çapraz olmayacak şekilde yere düz temas etsin. Ellerimiz de aynı şekilde düz bir şekilde birbirine dokundurmadan rahat bir pozisyonda duralım. Vuruş yapın dediğimde köprücük kemiği ve baş üstüne ara ara vuruşları yapmanızı isteyeceğim. Öncelikle duyguyu yükseltmemiz gerekiyor sevgili seyirciler. Evet, mide çalışması yapıyoruz. Şimdi derin derin burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan yavaşça nefesi veriyoruz.
Burundan derin nefes alarak karın boşluğumuzu şişirip oradan nefesimizi yavaşça ağzımızdan veriyoruz. Nefesini verip alırken izle, kendini hisset. Her nefes alıp verdikçe bedeninin gevşediğini hisset. Kendini dışarıdan değil, içeriden görmeye başla. Çünkü dışarıdan gördüğünde komik bir duruş sergilediğini düşünerek odağın kaçabilir. Kendini içeriden izlemeye başla, duygularınla yüzleşme anındasın. Evet. Yeni durum ve düşünce, fikirleri sindiremiyorum. Yeni fikir ve durumları asla sindiremiyorum. Günlük hayatım gerçek düşünce ve isteklerimle çatışıyor. Günlük hayatım gerçek düşünce ve isteklerim ile çatışıyor. Günümü yaşayamıyorum ama gerçek isteklerimi yaşıyorum. Yoksa zorunlu haller mi yaşıyorum? Bilemiyorum. Ailem, arkadaşlarım, iş ilişkilerim gerçek isteklerimle, ihtiyaçlarımla uyumlu değiller. Ve bazı şeyler midemde kaldı. Çok ciddi endişeler yaşadım. Bazı şeyler mideme indi. Bazı duygular mideme indi. Çok ciddi durumlar yaşadım. Geçmişe tutunuyorum ve kendimi diğerlerine affetmekte çok zorlanıyorum. Kolayca affedemiyorum. Bana yapılanları sürekli aklıma getirip öfke ve kin duygu içine giriyorum. Onlara tutunuyorum. Kendim ile ilgili duygu ve düşüncelerimi bir türlü sindiremiyorum. Zaman zaman mideme kramplar giriyor. Çünkü insanlara karşı güvenim zedeleniyor. Hissettiğim bu güvensizlik duygusu mideme kramp şeklinde duruyor. Ben kendimi kaybolmuş hissediyorum. Çözümsüz hissediyorum. Sevgiye duyduğum ihtiyaç hayatıma yansıdı. Hayatımdaki boşluklar yemek yemeye yansıdı. Yemek yememe yansıdı. Ayrılık, ölüm, kayıp, parasızlık beni tehdit ettiği zamanlar oldu. Duygularımı tam yaşayamadım. Onları sindirmekte de zorlandım. Çatışmalar midemde kaldı. Agresifliğimi bastırdım, sinirliliğimi bastırdım. Çok büyük korkularım var. Hayatta sindiremediklerim var.
Şimdi okulda, sosyal çevremde, iş ortamımda ya da komşuluk ilişkilerimde yaşadığım problemlerim var. Duygularımı kabul etmekte zorlanıyorum. Kendime güven eksikliği duyduğum için mideme zaman zaman ağrılar giriyor. Kişisel mali durumum, iş hayatımdaki sıkıntılar, sosyal çevremdeki sıkıntılar mideme yansıyor. Bazı iğrenç olaylar oluyor ki tiksiniyorum. Bunlar da mideme yansıyor. Yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum. Neden insanlar bana bu kadar nankör davranıyor? Neden bu kadar yavaşım? Neden bu kadar pasifim? Kendime çok kızıyorum. Güvensizlik duygum ileriye doğru adım atmamı engelliyor. Yemeklerden sonra yaşadığım sindirim sıkıntısı, yavaş olmam, kararsızlığımın sıkıntısı, sindiremediğim öfkem, kızgınlıklarım, kolayca affedememem, geçmişe tutunmam, kendimi kaybolmuş gibi hissetmem, sevgiye duyduğum ihtiyaç, hayatımdaki boşluklar, burada vuruşlara başlayın. Ve boşlukları yemek yemeyle doldurmam, sağlıksız yiyeceklerle beslenmem, ayrılık, ölüm, kayıp, her türlü beni tehdit eden travmatik olay, yaşayamadığım duygularım, sindiremediğim duygularım, sindiremediğim yemek yemekler, yiyecek, yiyecekler, insanların sindiremediğim sözleri, keşke, keşke öyle olmasaydı dediğim olaylar, hepsi mideme durdu. Mideme vurdu hepsi ve şimdi ben sağlıklı bir mideye sahip olmak istiyorum. Bu yüzden şu an bedenimdeki bütün olumsuz duyguları serbest bırakıyorum. Bedenimin hafiflemesini seçiyorum. Ve şimdi bedenimdeki hisleri serbest bırakıyorum. Başımdaki bir ağırlık varsa serbest bırakıyorum. Omuzlarımda gerginse serbest bırakıyorum. Boğazımda bir yumru varsa serbest bırakıyorum. Kalbimde katılaşma varsa serbest bırakıyorum. Karnımdaki gerginlikleri, katılıkları serbest bırakıyorum. Ayaklarımdakini, kollarımdakini de serbest bırakıyorum. Tüm bedenimdeki tüm ağrıları serbest bırakıyorum. Nefesimle birlikte Veriyorum. Serbest bırakıyorum. Hayatımın içindeki durumlara daha çok esneklik göstermem gerektiğini biliyorum. Karşıma çıkan tüm durum ve olaylar benim büyümem, olgunlaşmam için var. Kabulleniyorum. Başıma gelen her türlü olayları kabulleniyorum. Ve böylece baskı ve gerginliğim kayboluyor. Bütün duygularımı evcilleştiriyorum ve çevremle uyum haline gelerek gerçekleştiriyorum. Şeffaflıkla yaşamayı kabul ediyorum. Affediyorum. Uzlaşıyorum. Benim iyileşmem için kilit iki tane unsur. Affediyorum, uzlaşıyorum. Bütün rehberlerimi bağışlıyorum. Kendimden çok özür diliyorum bu duyguları kendime yaşattığım için. Sevgili bedenim, lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Özür diliyorum. Teşekkür ederim. Evet, bedenimdeki geri kalan duyguları da şu andan itibaren tüm negatif kalıntıları nefesimle birlikte ve tüm akış kanallarımla birlikte bedenimde ve enerji bedenimde tamamıyla serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum ve özgürleşiyorum. Hafifleşiyorum. Bir balonunun yüklerini bıraktığı gibi ben de bırakarak hafifleşiyorum ve yükseliyorum. Evet, her şey yolunda. Güvenle ilerliyorum. Doygunluk hissindeyim. Her geçen gün daha da doygunluğa ulaşıyorum. Beni engelleyen içimdeki tüm itirazları, tüm katılıkları serbest bırakmaya devam ediyorum. Ve nefes alıp verdiğim her durumda geri kalanlarını da sevgiyle bırakıyorum. Kendimi affediyorum. Rehberlerimi affediyorum. Teşekkür ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Evet sevgili izleyiciler, şifa olsun. Bu çalışmanın ardında yaşayabileceğiniz bazı yüksek durumlar olabilir. Ağrılarınız artabilir. Baş ağrıları, mide bulantıları, esnemeler, gözyaşları vesaire olursa bilin ki şifalanıyorsunuz. Birkaç gün içerisinde de böyle çok yoğun ağrılar hissedebilirsiniz. Bu durumlar artıyorsa iyileşme krizleri yaşıyorsunuz demektir. Şifa olsun. Hiç panik olmayın. Şifalanıyorsunuz demektir. Hoşça kalın.